Ve sorumlularının yargı önüne çıkarılıp cezalandırılması için altı yüz altmışıncı kez buradayız. Üç gün önce Seyit Rıza, oğlu ve arkadaşlarıyla birlikte Elazığ Buğday Ambarı'nda asılmalarının yıl dönümüydü. Ben sizin yalan ve hilelerinizle baş edemedim. Bu bana dert oldu. Ama ben de sizin önünüzde diz çökmedim. Bu da size dert olsun diyerek dar ağacına kendisi giden Seyit Rıza ve yanındakileri seksen yıl önce asanlar cenazelerini ailelerine teslim etmeyerek kaybettiler. sekseninci yılında bir kez daha söylüyoruz. Hakikatin topluma ulaşmasının önündeki engeller kaldırılsın. Seyit Rıza ve arkadaşlarının devletin arşivlerine hapsedilen akıbetleri açıklansın. Naaşları ailelerine teslim edilsin. Bugün bin dokuz yüz seksen darbesinden sonra gözaltına alınarak göz kaybedilen Hayrettin Eren için buluştuk. altı yüzüncü haftamızda hukuktan ve vicdandan uzak bir biçimde tanıklara rağmen, somut delillere rağmen, tüm hukuk yolları denenmesine rağmen otuz yedi yıldır sonuç alınamayan Hayrettin Eren dosyasını bir kez daha kamuoyuyla paylaşmak ve Hayrettin Eren'i unutmadık demek için buradayız. Bugün önce bize Diyarbakır'dan gelen Fehmi Tosun'un kardeşi Kıymet Tosun seslenecek.
Merhaba hepinize. Ben Fehmi Tosun'un kız kardeşiyim. on dokuz Ekim bin dokuz yüz doksan beşte abimi İstanbul'da, bu Türkiye metropolün tam ortasında bu devlet gözaltına alınmış, kaybedilmiş. Ben bu devletten abimin katilleri bulmasını istiyorum, cezalandırmasını istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki televizyonda, ben izledim bazı yorumlarını. Dedi ki bu devletin içinde devlet var. Onlar bazı hataları yapmış ama onları yapmış, sen bul o zaman, senin görevindir. Sen bunu ülkenin başındasın, ben değilim. Ben abimin katillerini istiyorum. Bu hesabı devletten soracağım. Teşekkür ederim.
Elmas anne bugün aramızda değil. İlerleyen yaşına rağmen, ilerleyen yaşına rağmen Elmas anne her zaman sadece Hayrettin'in değil, tüm gözaltında kaybedilenlerin ailelerinin yanında yer aldı. Kemalettin amcayı iki bin on iki yılında kaybettik. Kemalettin amcanın ömrü Hayrettin'i bulmaya yetmedi. Hayri'yi aramaktan vazgeçmeyin vasiyetiyle aramızdan ayrıldı. Hayrettin'i unutmadık. Kemalettin amcanın vasiyetinin takipçisiyiz diyerek bugün Eren ailesi adına öncelikle İkbal Eren seslenecek bize.
Herkese merhabalar. Böyle zamanlarda, böyle günlerde bizler için konuşmak çok zor. Birçok arkadaşımın yazdığı şey sözün bittiği yer demişti. Aslında biz her hafta sözün bittiği yerdeyiz. Bunu herkesin görmesini istiyorum. Toparlamak zor olduğu için bir iki not alarak eee, size seslenmek istedim. Abim Hayrettin bu ülkede insanların insanca yaşayabilmesi için mücadele ediyordu. Bu nedenle de bir Çerkez delikanlısıydı ayrıca. Mücadelesi nedeniyle yirmi altı yaşındayken bin dokuz yüz seksen yılının on iki Eylül karanlığında Gayrettepe Emniyet Müdürlüğü'nde gözaltına alınarak kaybedildi. Aynı bugünkü gibi o hal koşullarında olduğu gibi seksenli yıllarda da hak arayabilmemiz mümkün değildi. Hukuk, adalet rafa kaldırılmıştı. Bir daha da o raflardan inmedi zaten. Dolayısıyla Hayrettin Eren'le ilgili bütün hukuksal girişimler sonuçsuz kaldı. Birlikte gözaltına alındığı arkadaşlarının tanıklığına rağmen Hayrettin Eren'in gözaltına alındığı inkar edildi.
Arkadaşının Hayrettin Eren'le birlikte gözaltına alındık ifadeleri dikkate alınmazken üç yıl önce açılan gaiplik davasında aynı kişilerin aynı ifadeleri kabul görerek Hayrettin Eren gayip olarak ilan edildi. Sadece bu sonuca bakarak bile yirmi Kasım bin dokuz yüz seksen ve sonrasında Gayrettepe Emniyet Müdürlüğü'nde Devsol timi başta olmak üzere görev yapanların sorumlu tutulması için yeterli değil mi diye soruyorum. otuz yedi yıldır abim olmadan nefes alıyoruz. Aldığımız her nefeste sebebimiz abimin ve bütün kayıplarımızın kemiklerine ulaşmak ve faillerini ortaya çıkarmak oldu. Bu yıl, bu otuz yedi yıl içerisinde birçok hükümet geldi geçti bu devletten, bu hükümet, e, bu ülkeden. Hepsine Hayrettin Eren dosyası ulaştırıldı. otuz yedi yıllık yak-, yılın yaklaşık son on beş yılında A K P hükümeti iktidarda. İktidara gelirken ya da anayasa değişikliği için yapılan referandumlarda on iki Eylül cuntacı generallerini ya-, yargılayacaklarını söyleyerek oy istediler. Sözde bir mahkeme ile yargıladılar. Verilen cezayı onaylamadılar. Cuntacıların ölmelerini beklediler. Sonrasında dosya düştü. Oysa yargılanması gereken sadece cuntacılar değildi. on iki Eylül darbe zihniyetiydi. Bu dava A K P hükümetinin kandırmacalarından biri olarak tarihe geçti. iki bin on bir seçimleri öncesinde dönemin başbakanı Cumartesi anneleri kimdir diyerek yüreği yaralı cumartesi anneleriyle görüştü. Bu annelerin talepleri ne olabilirdi ki? Evlatlarının bir kemiğine razı olduklarını söylediler. Evlatlarının karanfil koyabilecekleri, dua edebilecekleri bir mezarlarının olmasını istediler. Faillerinin yargılanmasını istediler. Gözaltında zorla kaybetmeye karşı uluslararası sözleşmelerinin, sözleşmelerin imzalanmasını istediler. Sonuç, Başbakan Cumartesi anneleriyle görüştü manşetleri gazetelerde ve televizyon kanallarında yer aldı. Peki hangi talepleri karşıla, karşılık buldu? Hiçbiri. İşte A K P hükümetinin tarihe geçen kandırmacalarından bir tanesi daha.
Bugün o haberleri yapan gazete ve televizyon kanallarına sesleniyorum. O günün başbakanı, bugünün cumhurbaşkanına sorar mısınız? Berfe anneye, Elmas anneye, Hanife anneye, Hanım Tosun'a, Asiye anneye, Emine anneye verdiğiniz sözlerden hangisini yerine getirmiş? Sormaya cesaret edemezsiniz. Çünkü cesaret edenler cezaevinde, burada kalan bir avuç gazeteci, yüreği kocaman gazeteciyle biz seslerimizi duyurmaya çalışıyoruz, korkmayın. Sevdiklerimizin kendilerini savunma hakları ellerinden al- alındı. Dahası yaşama hakları ellerinden alındı. Bir insan, bu insanlık suçunu işleyenler ortalıkta dolaşıyor. Biz de sevdiklerimiz için hak ve adalet arıyoruz. Bu ülkede yüreği yanan anne meydanlarda yuhlatılırken, evladı öldürülen bir anneye gözün aydın oğlunu öldürdük denilirken, haktan, hukuktan, adaletten söz etmek mümkün değil. Yönetenlere değil, vicdanlı insanlara sesleniyorum. Yaşama hakkı kutsaldır diyorsanız, fotoğraflarını taşıdığımız hep genç kalan bu insanlar bu ülkenin değerleridir diyorsanız, gözaltında kaybetmek insanlık suçudur diyorsanız, bizimle birlikte failler belli, kayıplar nerede demek için bu meydanı büyütürseniz, bu ülkede herkes için hukuk ve adaleti inşa edebiliriz. Asla onları aramaktan vazgeçmeyeceğiz. Asla unutmayacağız. Asla unutturmayacağız. Son olarak annemin hepinize selamlarını, dayanışmanız için teşekkürlerini ilettiğini söylemek istiyorum. Annemin de daha önceleri belirttiği gibi asla aramaktan vazgeçmeyecek, oğlunun kemiklerini alarak, koynuna alarak gideceğini belirtti. Saygılar sunuyorum.
Hayrettin Eren'in kardeşi Faruk Eren seslenecek.
Merhaba. Ee, ablamın da söylediği gibi otuz yedi yıldır adalet arayışımız sürüyor. Ee, birazdan İnsan Hakları Derneği'nin açıklamasını, Kayıplara Karşı Komisyon'un açıklamasında da e, abimin öyküsü anlatılacak.
Ee, otuz yedi yıldır adalet arıyoruz. bin dokuz yüz doksan beşten beri buradayız. Ee, ben sadece şunu söylemek istiyorum. doksan, biz ilk oturmamızdan beri burada biz vardık. Yani insan hakları savunucuları, kayıp yakınları e, ve sizler vardınız, gazeteciler, e, bir de polisler vardı tabii. Gazeteciler deyince mesela ilk baştan beri baş, yanımızda olan mesela Ahmet Şık vardı. Ee, bizimle birlikte zaman zaman dayak bile yedi. Şu anda cezaevinde bir yılı. Ee, her hafta burada olan İsminaz arkadaşımız vardı, meslektaşımız. O da hapishanede şu anda. Ee, bizi, ben basın emekçilerini, yani bizle birlikte mücadele sürdüren, bize haber yapmaya çalışan e, basın emekçilerine teşekkür ediyorum. Sadece bunu söyleyeyim.
Hayrettin'in ablası Cemile ablamız seslenecek bize.
Merhaba arkadaşlar. Hayrettin Eren otuz yedi yıl önce, yani daha önce, otuz yedi yıl önce demeyeyim, daha önce güzel bir dünya kurmak için yola çıkmış bir gençti. Bunu tabii ki istemediler. Zaman zaman işte baskınlar oldu falan. Biz de doğup büyüdüğümüz semtimizi değiştirmek zorunda kaldık. Başka bir yere taşındık. Ve annem babam tabii artık geceleri uyuyamıyorlardı. Ve biz hepimiz odalarımıza çekiliyorduk. Her, sanki uyuyor gibi yapardı ama uyuyamıyor. Herkes biliyordu kendini. Ondan sonra işte dışarı girip çıkıyorlardı falan. Dışarı dedi tam koridorlardaydı, evin içerisinde. Ondan sonra bir gün dedi ki babam sabah erken kalktı. O zaman Faruk okula gidiyordu. İkbal işine gidiyordu. Babam erken kalktı, dedi ki anneme, Elmas dedi, ben bu çocuğu dedi yurt dışına göndereceğim, artık kafama taktım dedi. Ne olursa olsun dedi. Ondan sonra ben de bizim için zor olacak ama dedi, biz bu çocuktan olacağız dedi. Böyle bir ihtimal vermedi tabii ki. E, yakalanacak, işte yıllardır cezaevinde kalacak, öyle bir kaybolacak, kaybedilecek ihtimali vermedi. E, biz dedi bu çocuktan olacağız dedi, çare yok dedi, ister Almanya dedi, ister dedi, yani İngiliz nereye şey olsa ben kafama taktım dedi. Bir mütevazı bir evimiz var, o satacağım dedi, ne olursa olsun dedi. Ben götüreceğim, yani göndereceğim artık dedi. Ondan sonra işte yoktu evde Hayrettin. Sonra geldi. Söyledi dedi böyle böyle, hiçbir yere gitmem dedi. Ben dedi halkım için dedi mücadelemi sürdürüyorum dedi. Annem dedi ki oğlum dedi bak dedi. O zamana kadar dedi belki dedi memleket düzelir gelirsin gene dedi işte falan. Güldü. Düzelecek mi dedi memleket dedi.
Ondan sonra neyse ben dedi halkım için dedi o mücadelemi veriyorum. Siz beni bilmiyor, bizleri bilmiyorsunuz ama dedi bir gün olacak dedi anlayacaksınız dedi. Ve benimle, bizlerle iftihar edeceksiniz dedi. E, ve bir gün dedi bütün halk bizi anlayacak dedi. Halk da anladı, işkencecileri de anladı. İşkencecileri e, temiz fikir adamlarıydı dedi. E, bunların elinde bir bıçak, bir silah bile yoktu dedi. Biz bunlara haksızlık ettik dedi. İşkencecisi de anladı. Sonra on iki Eylül geldi. on iki Eylül'de, on iki Eylül darbesi otuz yedi yıl geçti. Ee, sürekli yani annem bir tarafta, babam bir tarafta, kardeşlerim bir tarafta. Herkes birbirinden habersiz bir yerlere gidiyordu. Ee, ben işte çaresiz olarak. Ee, tabii bütün kayıpların ben tek tek isimlerini bilemiyorum ama o dönemde seksen yılında işte e, bildiğim kadarıyla Cemil Kırbayır, e, Nurettin Yenigöl, Hayrettin Eren aynı tarihlerde kaybedildi. Bir televizyon kanalında e, aynı biz birbirimizi o zaman en azından ben tanımıyordum. E, hepimizin fikirleri demek ki aynıydı. Ben yolda gidiyordum. Mesela bir yerlere gittim zaman bir dilenci gördüm zaman o dilenciye para vermek bahanesiyle oturuyorum, çömeliyordum, yüzünün için, gözünün içine bakıyordum. Acaba Hayrettin midir bu diyerekten. Aynı olayı gene bir televizyon kanalında e, bir kayıp yakını söyledi. Nurettin Yenigül'ün kardeşi söyledi. Ben dedi yol, e, e, dilencilerin yüzlerine bakıyorum dedi. Ondan sonra ben dedim ki içimden geliyor. Acaba diyorum bunların diyorum torunlarını dedim. Diyorum nasıl diyorum söyleyecekleri bir de laf var mı işkencecilerin? Ee, acaba işte ne tepki gö- gösterecek torunları derken e, yine e, Cemil Kırbay'ın abisi konuştu. E, ben dedi işte onların de torunlarına gideceğim dedi, söyleyeceğim dedi babanız dedenizin bir katil olduğunu. Artık benim de aynı fikir, o da aynı fikirdi. Demek ki fikirlerimiz aynıydı. otuz yedi yıl önce bir otuz yedi saatse bile unutmadık. Hiçbirimiz unutmuyoruz. İşte benim söyleyeceklerim bu. İşte demek ki istemiyorlar güzel bir dünya kurmak için. Böyle işte sürünüp yani insanlar işte böyle de ama ben Hayrettin'in değer buradaki bütün fotoğrafların hiçbirine öldü demiyorum. Çünkü fikirler hiçbir zaman ölmez. Bedenler ölse de fikirler ölmüyor. İşte mücadeleler böyle devam ediyor. Teşekkür ederim.
altı yüz altmışıncı haftamızın açıklamasını Hayrettin Eren'in yeğeni, bu meydanda oturan, bu, bu meydanda mücadele yürüten üçüncü kuşaktan Setenay Yarıcı okuyacak.
altı yüz altmışıncı kez Galatasaray'dayız. altı yüz altmış haftadır Galatasaray'dayız çünkü bu topraklarda gözaltında kaybedilen insanlarımızın akıbetlerini açığa çıkartacak, faillerini yargılayarak ceza adaletini sağlayacak bağımsız ve tarafsız bir yargı yok. altı yüz altmış haftadır Galatasaray'dayız çünkü yargının bağımsızlığını sağlama görevini yerine getirecek siyasal bir iktidar yok. Aksine yargı üzerinde baskı kurarak yargıya hakim olmak isteyen, adaletin tecellisini imkansızlaştıran bir iktidar var. altı yüz altmış haftadır ısrarla yargı bağımsızlığı ile demokrasi arasındaki ayrılmaz bağa dikkat çekiyor, yargının bir görevi adaleti sağlamaksa diğer görevi de demokrasinin değerlerini korumaktır diyoruz. altı yüz altmış haftadır ısrarla demokratik bir toplum, yargısal kararların objektifliğine ve tarafsızlığına güven duyan toplumdur. Yargısal kararların hukuktan ve vicdandan uzak olduğu yerde adaletten ve demokrasiden söz edilemez diyoruz. altı yüz altmışıncı haftamızda hukuktan ve vicdandan uzak bir biçimde tanıklara rağmen, somut delillere rağmen, tüm hukuk yolları denenmesine rağmen otuz yedi yıldır sonuç alınamayan Hayrettin Eren dosyasını bir kez daha kamuoyu ile paylaşıyoruz. yirmi altı yaşındaki Hayrettin Eren, yetmişli yıllardaki gençlik hareketinin içinde yer aldı. on iki Eylül askeri darbesinin ardından hakkında yakalama çıkar, yakalama kararı çıkartılarak aranmaya başlandı. Hayrettin Eren yirmi bir Kasım bin dokuz yüz seksen tarihinde Saraçhane Haşim İşcan geçidinde arkadaşı ile birlikte gözaltına alındı. Önce Karagümrük Karakolu'na, oradan da aynı operasyonda gözaltına alınan sekiz kişiyle birlikte Gayrettepe Emniyet Müdürlüğü Siyasi Şube'ye götürüldü. Karagümrük Karakolu'na giden ailesi gözaltı kayıt defterinde Hayrettin'in adını gördü. Karakoldakiler Hayrettin'i Gayrettepe'deki siyasi şubeye gönderdiklerini söyledi. Bunun üzerine Gayrettepe'ye giden anne Elmas Eren, Hayrettin'in gözaltına alınırken kullandığı babasına ait otuz dört F altmış yedi doksan sekiz plakalı otomobili siyasi şubenin bahçesinde gördü. Ama oğlunu soran Elmas Eren'e gözaltında böyle biri yok cevabı verdi. Oysa Hayrettin Eren siyasi şubenin alt katındaki hücredeydi. Başında Fikret Işınkaralar'ın olduğu işkence timine ifade vermeyi reddediyor, sorulan soruları cevaplamıyordu. Onunla aynı operasyonda yakalanan sekiz kişi mahkemeye çıkarıldıklarında Hayrettin Eren de bizimle birlikte gözaltındaydı diyerek suç duyurusunda bulundu. Hayrettin Eren'in gözaltına alındığının tanığıyım, onu hem karakolda hem de siyasi şubede gördüm diye savcılığa ifade verdi. Savcı aileye size inanıyorum ama bu davayı açarsam meslek hayatım biter dedi.
Eren ailesi Milli Güvenlik Konseyi başta olmak üzere tüm resmi makamlara başvurdu. Hayrettin Eren isimli şahıs gözaltına alınmamıştır, hala aranıyor cevabı hiç değişmedi. otuz yedi yıldır devleti yönetenler Hayrettin Eren'in akıbetini gizleyerek onu kaybedenleri cezasız bırakarak on iki Eylül zihniyetini devam ettirdi. Eren ailesinin ve İ H D'nin sürdürdüğü hukuk mücadelesine rağmen devlet etkin soruşturma yükümlülüğünü yerine getirmedi. Dosya takipsizlik, zaman aşımı kararlarıyla hukuka aykırı bir şekilde kapatılmak istendi. Tüm hukuki yollar tükenince dosya iki bin on dört yılında Anayasa Mahkemesi'ne taşındı. otuz yedi yıldır söylüyoruz, söylemekten vazgeçmeyeceğiz. Hayrettin Eren, on iki Eylül'ün işkence merkezi İstanbul Emniyet Müdürlüğü Siyasi Şube'de kaybedildi. İstanbul Emniyet Müdürü Şükrü Balcı, Siyasi Şube Müdürü Tayyar Sever, Siyasi Şube Müdür Yardımcısı Mehmet Ağar, Hayrettin'e işkence yapan timin şefi Fikret Işınkaralar, Hayrettin Eren'in kaybedilmesi suçunun failleridir. Başta Kenan Evren olmak üzere on iki Eylül cuntacıları ve destekçileri Hayrettin Eren'in kaybedilmesinin sorumlularıdır. Gözaltında kaybetme, zamanla sınırlı olmayan bir insanlığa karşı suçtur. otuz yedi yıldır gerçeği açığa çıkarmayan, Hayrettin Eren'i kaybedenleri koruyan tüm iktidarlar bu suçun ortaklarıdır. on iki Eylül darbecilerini koruyanlara karşı, on iki Eylül'ü güncelleyenlere karşı, bize unutmayı dayatanlara karşı on iki Eylül'ü unutmadık, Hayrettin Eren'i unutmadık diyoruz. İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi Gözaltında Kayıplara Karşı Komisyon.
Cizre ve Yüksekovalı kayıp yakınları bu hafta da bir araya gelemediler. altı yüz altmışıncı haftamızda da Cizre ve Yüksekovalı Cumartesi annelerinin Galatasaray'daki sesiyiz. Kayıplarımızın avukatı ve cezasızlıkla mücadelede arkadaşımız Tahir Elçi katledileli bugün yüz bir hafta oldu. Tahir Elçi dosyasında adalet istemekten, kayıplarımızı aramaktan vazgeçmeyeceğiz. Haftaya yine buradayız.